Dünya genelinde vakaların yeniden artış seyrine geçmesi ve aşı konusunda yavaş ilerleme kaydedilmesi nedeniyle birçok ülkede ek tedbirler masaya yatırılıyor. Amerika'da okullar açılmadan öğretmenlerin zorunlu olarak aşılanması gerektiği yönünde açıklamalar var. Almanya'da ise aşı karşıtlarının hayatı her geçen gün biraz daha kısıtlanıyor.
Çocukları korumak için öğretmenlerin aşı olması şart. Dikkat çeken uyarı çocuklarda görülen koronavirüs vakalarının arttığı Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. A B D Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü Direktörü ve Beyaz Saray Sağlık Başdanışmanı Doktor Anthony Fauci katıldığı televizyon programında okul sezonunun yaklaştığını hatırlattı. Bir yandan da büyük bir salgın dalgasının içinden geçildiğine dikkat çekti.
Mega.
Fauci son günlerde çocuklarda görülen vaka sayısında artış olduğunu belirtti. Çocukları koruyabilmek için öğretmenlere aşının zorunlu olması gerektiğini vurguladı. Ülkede altı yüz on beş binden fazla kişinin koronavirüs nedeniyle hayatını kaybettiğini hatırlatan Fauci, durumun ciddi olduğunu sözlerine ekledi.
Nicht so gute Nachricht ist, dass das Impftempo doch erheblich nach.
Aşılama hızında düşüşün yaşandığı Almanya ise on bir Ekim'den itibaren sıkı tedbirleri uygulamaya başlayacak. Aşısızlar için hayat daha da zorlaşacak. Söz konusu tarih itibariyle aşı olmayanlar kapalı mekanlara negatif test sonuçları olmadan giremeyecek. Vatandaşlar test ücretini ise kendi ceplerinden ödeyecek.
Das war's. Ergebnisse per E-Mail. Ergebnisse bekommen Sie da per E-Mail, genau. Oder
Sağlık koşulları aşı olmalarına engel olanlar, hamile kadınlar ve on sekiz yaş altındakiler için testler ücretsiz olmaya devam edecek. Kapalı mekanlarda ve toplu taşıma araçlarında ise maske takma zorunluluğu sürecek.